Merhabalar, bugün size dört Baby Cool Comfort Travel System bebek arabasını tanıtacağım. Ürünümüzde kol ayarı vardır. Boyunuza göre ürünü ayarlayabilirsiniz. Bileklik mevcut. Mağazada alışveriş yaparken kolunuza takabilirsiniz. Ürünümüzde hareketli tente ve güneşlik mevcuttur. Bu şekilde içeri sokup bu şekilde tekrar çıkarabilirsiniz. Ayak örtüsüyle beraber gelmektedir. Ayak örtüsü hediyeli. Ayak örtüsü fermuarlı olup bu şekilde sök taktır. Yumuşak iç pedi vardır. Bu şekilde oturma pozisyonunu alabilirsiniz alttaki kemerler sayesinde. Ürünümüz üç kademeli yatak pozisyonu mevcuttur. Bu şekilde tekrar ürünümüzü kemerleri alttan açarak yatak pozisyonuna getirebilirsiniz. İçi geniştir, bebeğimizi rahatça yatırabiliriz. Ürünümüz çift yönlü kullanıma mevcuttur. Ön barı şuradaki düğmeler vasıtasıyla çıkarabilirsiniz. Çift yönlü olabilmek için şurada aparatlar var. Elimizi sokuyoruz. Aparatlara basıyoruz. Çeviriyoruz. İkinci yönü kullanabiliyoruz bu şekilde. Ürünümüzü kapatırken port bebeğin bize bakması gerekiyor. Bu şekilde çeviriyoruz ürünümüzü. Yerine taktık. Dik bir konuma getireceğiz ürünü. Dik konuma getirdikten sonra buradaki düğmeler vasıtasıyla bu şekilde rahatça ürünümüzü kapatabilirsiniz. Kendi otomatik kilitleme mevcut. Tekrar açmak istediğinizde düğmelere basarak rahatça kendi açılır. Port bebesiyle açılır, kapanır ürünümüz. Diyelim puseti takmak istiyoruz. Tekrar bu aparatlar sayesinde ürünün port bebesini çıkartıyoruz. Port bebesini çıkarttıktan sonra pusetimizi bu şekilde kolayca takıyoruz. Diyelim buradaki kolu hareket ettirmek istediğimizde kırmızı düğmeler vasıtasıyla basıyoruz. Çift taraflı basıyoruz. Aynı anda basınç uyguluyoruz. Kolu arkaya doğru itiyoruz. Tekrar çıkarmak istediğimizde tekrar bu şekilde takıyoruz. üç nokta emniyet tokası mevcut. Kırmızı düğme vasıtasıyla çıkarıp takabiliyoruz. Ayarlanır kolonları mevcut. Buradaki toka sayesinde. Bu setimizi çıkarmak istediğimizde tekrar bu şekilde çıkartabiliyoruz.
Önümüzde tek nokta fren sistemi mevcut. Ayakla basarak açıp kapatabilirsiniz. Tekerlekleri çık. Şöyle düğmeyi yukarı çekerek bu tekerlekleri bu şekilde çıkarıp tekrar düğmeyi yukarı çekerek takabilirsiniz. Ön tekerleklerimiz burada mandal mevcut. Mandalı aşağı indiriyorsunuz. Kilitliyor. Mandalı yukarı çekiyorsunuz. Tekrar açılıyor. Portföyümüzde üç nokta emniyet kemeri mevcuttur. Ortadaki düğmeye basarak açıp tekrar takabilirsiniz. Emniyet kemeri, avcı kancaları bu şekilde çıkarıp takabilirsiniz. Basit şekilde ayarlayabilirsiniz. Emniyet kemerinin ayarları burada. Alan müşterilerimize hayırlı olsun. Şimdiden keyifli işler.